İlgili onları değerlendirirsiniz.
Daha mı iyi oldu bilmem. Yani. Evet.
Yanındaki tamam, anladım ben sistemini şu anda.
Tamam. Okey. Bu kime gidecekse bunun kısmeti daha çok taşmış arkadaşlar. Erhanlar gittiler. Onlar burada olacaklar şey. Onun yanına tek çapa atar. Gideriz şimdi biraz sonra çıkış yaparız.
Evet. Mangallar yanar.
Biz mangalımızı yakalım bu akşam.
Evet.
Tamam.
Mesleğim psikolojik danışmanlık. Uzun yıllardır, 30 yıldır eğitimin içindeyim. Ama tabii aslında bir doğa sevdalısıyız eşimle ben. Benim çocukluğa dayanıyor. Hep güzel anılarım denizde geçmiştir. Tatillerimiz de öyle. Tabii bizim zamanımızda yaşımız itibariyle Kaptan Kusto bizi denize çok yakınlaştırdı. Ama ondan sonrası tabii biz 30 yıllık da evliyiz. Deniz sevdamızı biz Serhan'la birlikte pek perçinleştirdik. Hep aynı şeylerden zevk aldık. Doğayı çok seviyoruz. Aslında doğa bir sanat tabii. Baktığınızda her gittiğiniz koy, her gittiğiniz bir mavilik birbirinden farklı ve o kadar ayrıntıyla işlenmiş ki her yer ayrı bir heyecan. Akşamüstü gittiğiniz koy, sabah uyandığınızda bambaşka bir renk. Dolayısıyla sanatı sevmeniz, doğayı sevmeniz, birbirinizi sevmeniz ve bu anlamda uyumlu olmanız çok büyük keyif veriyor. Bunu yakalamak zaten aslında en büyük ambiyans. Bundan da çok keyif alıyoruz. Teknede yaşamanın sürprizlerle dolu olduğunu söyleyebilirim ve çok keyifli. Ama bunu yaparken zorlukları da var tabii.
Benim babam denizciydi. Beni çok iyi eğittiler. Deniz kuvvetlerindeki almış oldukları eğitimden dolayı. Önce Optimus'larla başladım. Sonra Sharpie, Pirate, Dragon'a kadar geçtim. Yaklaşık yani 6 yaşından beri denizleri sevdiren babam oldu. Bir de bizim Türkiye'mizin coğrafyası çok güzel, konumları çok güzel, gezilecek yerleri çok güzel. Yani bir ev aldığınızda, sabit bir ev aldığınızda o noktadan veya o mahalleden, o siteden öte bir yere gidemiyorsunuz. Biz teknemize kaplumbağanın kabuğu diyoruz. Kabuğumuz üstümüzde, istediğimiz yere, istediğimiz koylara gidebiliyoruz. Eşimin de anlattığı gibi çok güzellikler saat başı değişebiliyor. Denizin güzellikleri, doğamız çok güzel Türkiye'miz olarak.
Fevkaladesiyle denizden bir de eklemek istediğim bir konu var. Denize yeni başlayan arkadaşlara söylemek istiyorum. Çok korkuturlar. Hakikaten deniz çok zor gibi gelir ama aslında düşünüldüğü gibi değil. Mantıkla bilgi birleştiği zaman denizle ilgili hiçbir korkularının olmamasını, onların da yapabileceklerini söylüyorum. Herkesi denize bekliyoruz. O şekilde söylemiş olayım. Denizde yaşam hakikaten çok daha keyifli.
Huzurlu,
Artı olarak huzurlu, artı olarak da çok şey öğreniyorsunuz tabiattan. Tabiat size çok güzel şeyler veriyor. Allah'ın yarattığı nimetleri görüyoruz. Hani oradaki canlıları görüyoruz. Doğaya sevgi ve hayvanları sevmeyi öğreniyoruz. Onlara çok iyi bakıyoruz ve denizlerimizi de kirletmiyoruz. Yani o da ayrıca bir notumuz.
ayrı bir kültür.
Hani denizi kullandığımız zaman veya bu doğayı kullandığımız zaman dikkat etmemiz de gerekiyor. Biz geçen bu yaz başında Göcek'teydik. Bedri Rahmi Koyu'nun ve hakikaten Boynuzbükü'nün rezil olduğunu ve benim denizci arkadaşlarım izlerlerse ne kadar kötü duruma geldiklerini o sintinelerden dolayı diğer teknelerin yapmış olduğu grey tanklarını boşalttılar. Belki black tanklarını boşalttılar. Hakikaten çok kötü duruma geldiğini biliyoruz. Çok kirlilikler yaşadık. Bunlara birazcık daha dikkat edersek denizci arkadaşlar olarak çok keyifli olacak. Durum bu.
Çok güven veriyor öncelikle. Tabii burada en önemli şeylerden birisi de bir yanınız şehrin içinde, bir yanınız baktığınızda bambaşka bir doğanın içindesiniz. Marinaların da tabii bu anlamda nitelikli hizmet sunuyor olması güveninizi de arttırıyor. Temizliği, duşları, tuvaletleri her manada çok kıymetli marinanın tekne misafirlerine, tekne sahiplerine sunduğu bu hizmetler. O yüzden bu pandemi sürecinde biz en çok teknedeydik. Herkes dışarı çıkamazken biz zaten evimizdeydik. Bu da bize ayrı bir konfor verdi ve çok kıskanıldı arkadaşlarımız tarafından. Gelemiyorlar, biz onlarla sürekli resim paylaşıyoruz. Ve bu sebepten şu anda tekneyle ilgisi, alakası artan aile dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Çok kıymetli bir şey. Tabii ayrıca deprem de var. Bu da teknelere yöneltebilir insanları. Çok memnunuz biz teknede olmaktan.